Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle baklava yapacağız. Çok güzel oluyor gerçekten. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Tıpkı böyle dışarıdan hazır almışçasına. Tek püf noktası kullanmış olduğunuz unun birinci derece birinci kalite baklavalık böreklik un olması. Onun haricinde iyi yoğurmak, iyi dinlendirmek. Daha sonrası Allah'ın izniyle olur inşallah. Şimdi hemen hamurumuzun yapılışına geçelim. Burada öncelikle yüz gram kadar oda ısısında yumuşamış tereyağım var. Hemen şöyle bir adet yumurta, yarım çay bardağı süt, şöyle iki yemek kaşığı yoğurt, iki dolu dolu yemek kaşığı yoğurt, şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ. Kullanmış olduğum malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Şöyle iki yemek kaşığı da üzüm sirkesi. Elma, üzüm fark etmez. Ben de üzüm olduğu için üzüm kullandım. Şöyle bir çimdik tuz. Şimdi şu çay bardağımızla beraber şöyle normal içme suyu, oda ısısında. Şöyle bir çay bardağı da su. Şimdi hemen şöyle hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben hamurumu biraz toparlayayım. Size de kıvamını göstereceğim. Şimdi baklava hamurumuzu çok güzel özlü bir şekilde yoğurdum. Yaklaşık on beş dakika boyunca şöyle çok güzel bir şekilde yoğurdum. Yumuşak bir hamur. Yaklaşık beş buçuk su bardağı un kullandım. Malzeme ölçülerini açıklama kısmına yazacağım. Şöyle e, mutfak terazimi de buraya aldım. doksan gramlık bezeler hazırlayacağız arkadaşlar. Yani e, benim açma alanım kısıtlı olduğu için doksan gramlık bezeler hazırlıyorum. Sizin böyle e, tezgahınız büyükse, açma alanınız büyükse yüz gram da bezelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi ben hepsini doksan grama ayarlayacağım. Şimdi bezelerimizi doksan gramlık şöyle on iki tane bezeye ayırdık. Hepsini tarttım. Hepsi doksan gram. Hamurumdan doksan gramdan on iki tane beze çıktı. Bezelerimizi şöyle çay tabağı büyüklüğünde hafif nişasta yardımı ile şu şekilde açıyoruz. Şimdi bezelerimizin hepsini çay tabağı büyüklüğünde açtık. Şöyle bir tabak aldık. Altına streç film serdik. Şimdi şöyle ikişer ikişer koyacağız.
Hamurlarımızı güzel bir şekilde aralarına streç film sererek e, bu tabağa aldık. Üstünde bir daha böyle güzel bir şekilde streçledik. Hiç hava almayacak şekilde. Şimdi hamurlarımızı dolaba koyacağız. Dolabın alt kısmında bir gece bekleyecek. Bir gece dinletirseniz ertesi gün daha rahat açarsınız. Diyelim yarın baklava yap- yapma niyetiniz varsa akşamdan hamurunuzu bu şekilde hazırlayıp dolaba koymanız sizin için büyük bir kolaylık olacaktır. Ben de şimdi hamurumu dolaba koyuyorum. Şimdi tatlımızı açmaya geçmeden önce hemen şerbetini ocağa koymamız gerekiyor. Çünkü tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Burada beş su bardağı şekerim var. Burada da beş su bardağı suyum var. Burada da çeyrek limonum var. Burada öncelikle dikkat etmeniz gereken şey, şerbetinizi ocağa koyduktan sonra kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra orta ateşte yaklaşık yarım saat kadar bu şerbeti kaynatacağız. Şerbetiniz yoğun olmalı. Yani onun kıvamını ara ara karıştırarak kepçenizden ya da e, karıştırdığınız kaşıktan böyle şerbetin son damlaları artık ağırlaştıkça şerbetiniz kıvam aldı oldu demektir. Şimdi hemen dediğim gibi beş su bardağı şeker, beş su bardağı su, birebir ölçü kullanıyoruz. Bu bir tepsiliktir. Şöyle çeyrek limonumuzu da sıkıyoruz. Bunu da içine atıp artık bunu ocağa kaynamaya gönderiyoruz. Şimdi şerbetimiz şöyle bakın. Yarım saattir böyle orta ateşte kaynıyor. Bu oldu artık, bakın şu damlalar ağırlaştı. Damlalar ağırlaştı mı şerbetiniz kıvamını aldı demektir. Bir de şu şerbetin etrafında çıkan baloncuklara bakın. Bu oldu yani, şerbetimiz böyle kıvamını aldı. Çok güzel bir şekilde yarım saat orta ateşte kaynattım. Artık damlacıklarımız ağırlaştı. Artık şerbetimizi soğuması için bir kenara alıyoruz. Şimdi şerbetimizi güzelce kaynattık. Onu soğuması için bir kenara aldık. Artık biz baklavamızı açmaya geçiyoruz. Ee, ilk önce baklava açarken e, nişastamı bir anda kullanıyorum. Yani bir anda bol nişasta koyuyorum. Daha sonrasında nişasta kullanmamaya e, dikkat edin. Böyle açarken dikkat etmeniz gereken bir husus da bu.
Şimdi ben e, böyle kırk santimlik bir fırın tepsisi kullanacağım. kırk santimlik bir fırın tepsisi için yaklaşık dokuz beze yeterli olacaktır doksan gramdan. Şimdi ben açayım, tepsiye döşerken de sizlere göstereceğim. Şimdi ben ilk bezemi açtım, size de böyle göstermek istiyorum. İnanın e, bezelerimi doksan gramlık tuttum fakat küçük tuttum ama yine de açtığım masaya bu yufka çok büyük geldi. Yani sofram büyük olsa inanın bir bu kadar daha açılır o derece. Şöyle göstermek istiyorum. İncecik bir baklava hamuru. Hiçbir nişasta kalıntısı yok. Şöyle tepsime şimdi bunu güzelce döşüyorum. Şimdi yufkamı açtım. Güzelce tepsime döşedim. Ee, yufkamın, yufkamın tepsiye büyük gelen kısımlarını kestim. Onları da ayrıyetten şöyle parça parça elimle keserek e, onları da üstüne döşedim. Şimdi şöyle bu baklava hamurunda içine biraz da yağ kullanacağım. Her baklava e, hamurunda, her baklava yaptığımda kullanmıyorum ama bunu da bu sefer kullanacağım. Şöyle fırça yardımıyla, yani bunu bir kaşık ile dökmeyin. Şöyle hafif serpiştire serpiştire her katına, her katına böyle hafif hafif yağ serpiştireceğiz. Ardından iç harcı olarak da ben şöyle ceviz kullandım. Sizler dilediğiniz fındık, fıstık, hangisini isterseniz onu kullanın. Her katına da yine iç harcını serpeceğim. Yani baklavamızın her katına ceviz döşeyeceğim. Dediğim gibi dokuz bezeden yapacağım bu tepsimizi. Buna yeterli gelecektir. E, fark ettiyseniz baklava hamurunda e, kabartma tozu kullanmadım. Ben baklava hamurlarına kabartma tozu kullanmıyorum. Çünkü birinci kalite baklavalık böreklik un kullandığınız zaman kabartma tozuna gerek kalmıyor. O zaten bir de ince bir şekilde açtığınız zaman o kendiliğinden kabarıyor zaten. Şimdi bu şekilde diğer bütün bezelerime de aynı işlemi e, uygulayacağım. Hepsini açacağım, döşeyeceğim. Biraz yağ serpiştirip e, cevizini serpeceğim. Sadece son iki yufkasına e, iç harcını serpmeyeceğiz ki e, baklavamızı keserken o cevizler yukarı çıkıp da e, üstteki bezelerimiz yırtılmasın diye onu da size göstereceğim.
Şimdi baklavamı yaptım, bitirdim. Şöyle tepsiye güzelce döşedim. Dediğim gibi son iki e, yufkasını açtım ama aralarına sadece böyle biraz yağ serpiştirdim. İç harcı koymadım. Şimdi böyle klasik kesim bir baklava yapacağız. on iki beze yapmıştık. E, fakat ben böyle kırk santimlik bir tepsi bu. Buna dokuz beze harcadım. Tereyağımı da erittim. iki yüz elli gram tereyağı erittim. Onu biraz soğumaya bıraktım. Sakın yağınızı böyle eritir eritmez baklavanızın üstüne dökmeyin. Çünkü çok ince açtığım için sıcak olarak dökersem bunun e, üst yufkasını yakar ve pişerken de hiç güzel olmaz. Ona da dikkat edin. Yağınız biraz ılınsın. Baklavamı yaptım, bitirdim. Böyle klasik kesim bir kesim yaptım. Şekilli baklavalar yapmayı çok seviyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda sizlere böyle değişik değişik kesimli baklavalar yaparım. Benim zaten sürekli sipariş aldığım, etraftakilerin de sürekli sorduğu baklavayı nasıl yapıyorsun diye, bu video onlara da gitsin. Sürekli benden istenen bir şeydi. Sonunda çekmek nasip oldu. Şimdi baklavamı yaptım, bitirdim. Dediğim gibi iki yüz elli gram tereyağı erittim. Ee, güzelce tortusunu süzdüm. Ee, ondan sonra bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Güzelce her yerine gelecek şekilde üzerine döktüm. Fırınımı da önceden ısıtılmış yüz elli derece önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırına göndereceğiz baklavamızı. Ağır ağır pişecek. Benim zaten fırınım yavaş pişiriyor. Yaklaşık bir buçuk saatte ancak pişer. Böyle içini çeke çeke hiçbir yeri hamur kalmayacak şekilde baklavamızı pişirmemiz gerekiyor. Şimdi hemen baklavamızı yüz elli derecelik fırınımıza gönderiyoruz. Baklavamız pişti, fırından çıktı. Benim fırınımda yüz elli derecede bir buçuk saat kadar pişti. Böyle gördüğünüz gibi şu ara katları falan ayrılıyor. Çok güzel bir şekilde pişmiş, hamur kalmamış. Şimdi ilk, ilk sıcağı çıktı. Şurada da şerbetimizi zaten önceden yapıp soğutmuştuk. Şöyle cozur cozur sesler. Çok güzel bir baklava oluyor. Zaten fark ettiyseniz şerbetimiz de yoğun. Tam istediğimiz kıvam bu. Şöyle her yerine gelecek şekilde bir anda dökmeyeceğim. Böyle şerbetin yarısını dökeceğim. Onu bir çeksin, ardından diğer yarısını dökeceğim.
Şimdi baklavamın bitmiş hali de bu. Yani gerçekten çok güzel oldu. Görüntüsü her şeyi anlatıyor zaten. Beyaz bir şekilde pişti. Kesinlikle böyle kızarma, yanma hiçbir şey olmadı. yüz elli derecede bir buçuk saat pişirdim. Böyle üstü beyaz bir şekilde içini çeke çeke pişti. Yani görüntüsünden de anlayabileceğiniz gibi bu tarife güvenerek e, yapabilirsiniz. Birebir ölçüdür. Yapmanız gereken tek şey birinci derece baklavalık böreklik un kullanmak, ince bir şekilde açmak, iyi bir şekilde pişirmek. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde sizler de böyle güzel baklavalar elde edersiniz. Şimdi hemen sizler için şöyle bir dilim alıyorum. İçini de falan sizlere göstermek için. Bakın. Kesinlikle katmanlarını görüyorsunuz. O kadar güzel pişmiş ki böyle birbirinden katları ayrılıyor. Şöyle bir iki dilim de sizlere yakından çekip göstermek istedim. Bakın. Bütün katmanları tek tek sayılıyor. Yani içini çeke çeke pişti. Ha, çok güzel oldu yani ne diyebilirim? Tek kelimeyle muhteşem, böyle ağızda dağılan kıyır kıyır bir baklava oldu. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bu senenin son videosu böyle güzel bir baklava tarifiydi. Dilerim iki bin yirmi dört size dilediğiniz bütün güzellikleri beraberinde getirir. Öncelikle sağlığın ön planda olduğu güzel bir yıl geçirmemiz dileğiyle. Bugün de videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Bir sonraki tarifte görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.